Karı koca kahverengi tabelaları dolaşıyoruz. Kahvemizi yudumlayalım. Derin bir nefes alalım. Bilgiler, hesaplar. Yola koyulalım. Ya şuradadır ya burada.
Ne çıkmış onda? Hı?
Böyle koşar adımlarla bir yolun başındasın. Ben de yanındayım.
Nereye gidiyoruz?
Bak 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 bak. Çanakkale'ye gidiyoruz.
Oo, süper.
Evet.
Truva, Kapadokya, Efes, Side, Yeşil Türbe, İznik Gölü, Düden Şelalesi. Gölyazı, Apollon Krallığı'nın merkezi.
Birbirine aşık iki genç. Birbirine kavuşamayan iki genç. Ve onlar için ağlayan bir çınar.
Tam 7 asırlık bir çınarın 6 satırlık hikayesi. Mehmet Oktan'ın imzasını taşıyan şiir, ağlayan çınarın gölgesinde mermer bir levhada. Bursa Ulu Cami 20 kubbesiyle.
Marmara bölgesine vardık, Balıkesir'e girdik. Şehrin kuzeydoğusunda Manyas, Gönen ve Bandırma arasında. İşte Kuş Cenneti Milli Parkı tam da burada. Burası tepeli pelikan, sumru, gece balıkçılı gibi dünyalar güzeli kuşların üreme alanı. Bir çift gezgin kuş idik, rüzgar ile yorulduk, yollar ile dirildik. Kah güne selam verdik, kah geceye. Sümela Manastırı, kayalıklardan fışkıran üzüm salkımları. İshak Paşa Sarayı tüm ihtişamıyla.